Evet, canlı yayınımıza başladık. Abi bu canlı yayın amacı şimdi ilk defa görselimi paylaşıyorum bu arada. İlk defa facecam'li video atıyorum. Abi okulda ben gereksiz yere ne diyeyim, disiplin cezası yedim ve savunma kağıdı yaz dediler. Ben de yazayım, bir şey göstereyim ben kağıdı, bekleyin bir saniye. Evet, savunma kağıdı bu. İşte böyle savunma kağıdı, disiplin şey diyor böyle, ondan sonra savunmanızı yazın. Tabii ben bunu ilk önce bir not defterine yazayım. Eğer hangisini beğendiysem abi hangisini beğendiysem onu yazacağım. Öyle söyleyeyim. Bir şu yaklaşayım bir saniye. Abi şimdi ben olayı anlatayım. Bizim okul, bizim sınıfın önündeki koridor var. Bizim sınıfın önünde bir tane not defteri buldum. Abi o not defterinde bizim sınıfın arkadaşlarıdır diye aldım abi. En sonunda dedim abi, çünkü benim sınıfın arkadaşı düşünüp dedim ki 10 liraya 10 lira verin, vereceğim. Ondan sonra kızlar geldi. Bu bizim dedi. Ben de abi şakasına dedim ki 10 lira ver vereyim. Ondan sonra verdiler öyle. Ben de tamam dedim, gittim. Abi bir şey demeyeceklerdi, böyle ne güzel gidiyordu, böyle bir hafta boyunca gidiyordu. Meğersem bir hafta sonra abi bizi şikayet etmişler. Amaç da amaç yok. Niye amaç yok? Bilmiyorum. Ben de işte ona göre bana bunu verdiler. Gereksiz yere. Annemi de boşuna telaşlandıracağım. Başlayalım. 2 dakika oldu. Abi şimdi nasıl gözüküyor? Böyle mi gözüküyor? Tamam. Buradan başlayayım. Buradan başlayayım, siz de görün. Şimdi ne yazayım? Savunma olarak diyor ki okulunuzu, öğretmenlerinizi ve arkadaşlarınızı seviyor musunuz? Birinci kısmı. Şimdi bu deneme bir kağıt bu arada. Ben Emirhan Halıcı okulumdaki öğretmenleri ve Arkadaşlarımı seviyorum. Bunu niye bize yazmamızı istiyorlar? Herhalde öğretmenlerimizi, arkadaşlarımızı sevmiyorsak onu zaten. Mantık o. Bu arada şey sorulmaz var. 1, 2, 3, 4 yazıyor. Kamera tam net değil, kusura bakmayın. Bilgisayar kamerası normalde biraz daha geliştirip yapacaktım. Webcam alır. Burada 1, 2, 3, 4 diyor. Şimdi maddeleri söylüyor. 1. Okulunuzu, öğretmenlerinizi ve arkadaşlarınızı seviyor musunuz? Seviyorum. 2. Kaç kardeşsiniz? Okuyan kardeş sayısı kaç? Okuyan kardeşleriniz hangi okula gidiyorlar? Ailenizle ilgili problemleriniz var mı? Hepsi olumlu. Olumsuz hiçbiri yok. Disiplin olayının öncesi, olay zamanı ve olaydan sonra yaşanan gelişmeleri anlatınız. Üçüncü, bilerek bak, üçüncü maddeydi bu. Abi kamera ters, normalde ben sağdayım, sol gibi gösteriyor şu an. Üçüncü madde okudum az önce. Üçüncü maddede abi bu kadar şey ayırmışlar. Ya. Dördüncü yerde boşluk bırakmışlar herhalde, biz yazacağız oraya kendi şey istediğimizi. Ondan sonra yaptığınız hareketten dolayı neler hissediyorsunuz? Buraya klasik. Abi pişmanım, tamam, böyle hata yapmışım. Yaptığım arkadaşlarına özür diliyorum. Yani olayı kapatabilirdik. Ben onlardan özür de dileyebilirdim. Zaten bu olayı buraya kadar büyütmeye amaçları da ne ki? Orada ne güzel gidiyordu. Neymiş? Ekran şimdi bir tane kağıt vardı. Gerçekten kötü kelimeler yazıyordu. Abi ondan sonra neymiş? Fotoğraf çekmişiz. Ondan sonra o yüzden bizi yapmışlar. Lan kafan olsa ben sana 10 liraya vermişim. Sen bana 10 liraya vermişsin. Ben niye daha onun fotoğrafını çekeyim ki? Hayır, mantıksız dışı bir şey. Sen bana zaten 10 liraya vermişsin. Ben fotoğrafını çekip ne yapsam, ne yapacağım, çekmesem ne yapacağım? Her neyse öyle oldu. Ondan sonra okul müdürümüz bize olayı anlattı. Bunun bir suç olduğunu, suçunuzun ağır olduğunu, hatta bu suçun polis şube olduğunu. <laughs> Abi güldüğüme bakmayın ya, sinirden geliyorum.
Ondan sonra da öyle gitti böyle. Sağ olsun o kadar da şey yapmadı. Kızmadı. Güzeldi aslında şey. Güzel dediğim şey anasını satayım. Şimdi şey olmasın. Güzel geçti o Emirhan umursamadı falan şey değil. Sorunsuz geçti yani. Verdi kağıdı, savunmanızı yazın dedi. Şimdi ben buradan sesleniyorum. Bana şahit gelmek için abi 7-8 tane çocuk geldi sınıftan. Onların da abi sınıfça beni şikayet. Baktım şey, bu olay bu arada şey oldu. Kurstaydı böyle. Sınav, deneme sınavı yaptık. Gidiyorduk abi. Baktık sınıfça baktım arkamdan Emirhan Emirhan diye. Döndüm arkamı, kızın adını vermiyor. Abi en sonunda şey oldu. Siz de Mücahit Hoca sizi müdür yardımcısına söyledik. Sizi işinizi halledecek. Biz bir şey sizi söyledik diye. Biz de tamam dedik. Baktık tatil oldu. Tatilden sonra bize geldiler. Abi söyleyeyim şimdi. Ben yani şey yani o kadar da tecrübeli değilim. Her neyse çağırdı müdür yardımcısı bizi. Ondan sonra dedi işte onu dediğim gibi şu suçtur onu anlattı. Ondan sonra bize verdiği şu disiplin soruşturması savunma formu verdi. Abi ben ilk defa şimdi şey yapıyorum. Disiplin yemiş bir çocuğum. Hani ne yapayım şimdi, ne yapmayayım. Abi bugün ne bunu yazacağız. Bölüm bölüm YouTube'a bölüm bölüm atmayı düşünüyorum. O yüzden kaydı durdurup tekrar başlatacağım. Bu birinci bölümde anla Emirhan nasıl şey tutanak yediğini face halini gösterdi, işte yüzlü halini gösterdi. Şimdi ikinci videoya geçelim ya, şu an canlı yayın devam ediyor.